Atatürk Cumhuriyeti ilan etmiş de neden seçime gitmemiş? Padişah olsa da seçimsiz, Cumhuriyet olsa da seçimsiz ama bin dokuz yüz kırk beşte seçim olmuş. bin dokuz yüz kırk beşe kadar bir altyapı oluşturmuş. Eğer oluşturmasaydı Şeyh Said gibi, Çerkez Ethem gibi insanlar seçime girerlerdi ve padişahlığı, halifeliği getireceğiz derler, seçimi de kazanırlardı. Olur mu öyle şey diyenlere şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. bir Eylül bin dokuz yüz yirmi birde Padişah Efendimiz Vahdettin beşinci evliliğini yapmış. beş. Yani dört tane karısı var, beş olmuş. Peki bin dokuz yüz yirmi bir niye önemli? Çünkü mesela Adana işgal altında. Mesela Rize'de, Trabzon'da Rum Pontus ayaklanmaları var. Mesela bin dokuz yüz on sekizde Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmişsin. İngiliz gelmiş İstanbul'u işgal etmiş. Yani İstanbul işgal altındayken Padişah Efendimiz, Sultanımız beşinci evliliğini yapıyor. beşinci evliliğiniz. Peki sen bu arada ne yapıyorsun? Anadolu'da kurtuluş mücadelesi yapıyorsun. Hani beğenmiyorsun ama, tamam mı? Beğenmiyorsun ama ne yazık ki Anadolu'da kurtuluş mücadelesi var. Ve o kurtuluş mücadelesi ne zaman bitiyor? bin dokuz yüz yirmi üçte İngiliz'in İstanbul'dan çekip gitmesiyle. E, İngiliz İstanbul'dan ne verdim de gitti. Ya ne verdin gitti de vermediğin zaman işte beşinci sefer düğününü yapanlarla birlikte İstanbul'u yönetiyor İngilizler. Dursaydı da hepimiz İngilizce konuşsaydık çok mu iyiydi? Devam edeceğim. üç.